Ça, ça, selam, selam, hoş geldiniz. Mikrofon sesini birazcık açtım. Umarım güzel geliyordur. Bugün yeni aldığım formaları göstereceğim. Bir tane zaten üstümde, onu görüyorsunuz. Fenerbahçe'nin bu sezonki forması. Daha önce videoda göstermiştim ama saçım çok kötü ya, neyse. Şimdi hemen başlıyorum. Ya saçıma çok bu kadar kelle gözükmeyelim. Evet. İlk forma Golden State Warriors, Stephen Curry tabii ki forması. Tarihin en iyi şutörü ve tarihin en iyi takımı diyeceğim. Bunu şu yüzden diyeceğim ki yani rekor ortada. Galibiyet rekoru normal sezonda. Bu formayı bulduğuma çok şaşırdım ve çok sevindim yani. Çok ucuza da buldum. Böyle bir forma. İşte otuz Curry cartçut yani. İlk basketbol formam oldu bu arada. Baya bir futbol formam var tabi ama ilk defa böyle bir basketbol formam olmuş oldu. O yüzden de güzel benim için. Ee, ikinci formamıza geçelim. Yok böyle hani <laughs> alakasız, no context bir Stuttgart forması var. Arkası falan boş zaten. Hani böyle öyle denk geldi yani. Sevdiğim futbolcular olmuştur Stuttgart'ta ama şu an pek de böyle bir esprisi kalmadı takımın. Çok böyle bir şey değil. Hani öyle aldım duruyor. Ee, sırada İngiltere var. on numara Bellingham. Şey bu. Euro yirmi dört finali. İspanya ile oynanan. İspanya'nın kazandığı ama maçı şu an hatırlamıyorum. Kaç kaç bitmişti, ne olmuştu diye. Ee, ben açıkçası Bellingham'ı da çok sevmem ama hani İngiltere milli takımı forması olarak beğen, bulmuşken, beğenmişken aldım. Benim bir tane Aslında İngiltere milli takım formam var. O da burada. Ee, o aslında yeni de değil ama hani burada olduğu için göstereceğim. Ben bu formayı seviyorum ama kırmızı bir milli takım forması. Bunun sırtı boş. Bunu bayağı seviyorum. Daha güzel bu. Ama İngiltere milli takımında hani bir tık sevdiğim için onu da aldım. Ee, Arjantin var bende işte başka milli takım olarak. Önceki videoda falan zaten gösterdim onları ama bir Türkiye gerekiyor artık ya. Türkiye'de de işte futbolcu bekliyordum açıkçası biraz. Bir de ya böyle Ferdi, Kenan ya da muhtemelen Arda gibi gözüküyor. Alırım, alacak olursam yani. Son bir tane futbol formam var. İki tane de başka forma göstereceğim ama çok hızlı bitmesin video. Konuşalım birazcık. Ya şu nefret ettim şu an saçımdan ya. İyice bok ettik. Zaten dökülüyor. Neyse. Um, ne diyecektim onu unuttum. Bana video fikirlerinizi yazmayı unutmayın, onu bir söyleyeyim. Çünkü video stokluyorum şu an. Okul başlayınca daha fazla video çekemeyeceğim için. O yüzden videolarınızı bekliyorum. Fikirlerinizi daha doğrusu, videolarınızı değil. Gözüme bir şey kaçtı. Hala geçmedi. Almak istediğim çok forma var bu arada. Ee, mesela Real Betis'in e, Naruto'lu bir forma çıkarttı geçen sezon. Ee, o formayı çok istiyorum yani. Yani mesela yok hani orijinal alamıyorsun. Çin'den bile getiremiyorsun. Hiçbir şekilde hiçbir yerden alamıyorsun yani. İspanya'ya gidip kendi store'undan falan alacağım herhalde yani anca. O da zaten imkansız şu an. Mesela çok istediğim formalardan birisi o. Bildiğiniz Naruto var böyle formanın önünde. O bayağı hoş bence. Onun dışında var böyle birkaç istediğim forma ama işte bulamıyorsun yani hiçbir şekilde. Şimdi son futbol formamıza geçelim. Bunu görünce anlayacaksınız zaten. Benfica logosunu gördüğünüz gibi bence anlamışsınızdır ne forması olduğunu zaten. Kerem Aktürkoğlu forması.
Yani bunu büyükken aldım. Fenerbahçeli halini alamadık tabi ama Benficalı halini almak da bence çok da kötü değil. Farklı bir renk olmuş oldu. Hani ben çok böyle kırmızı sevmem, giymem ama kırmızı olarak giyeceğim bir forma olmuş oldu bu da açıkçası. Güzel forma. Ben seviyorum. Yani kırmızı rengine rağmen seviyorum. Güzel. Hoşuma gidiyor. Şimdi iki tane de bana göre forma olan ama işte bilmiyorum. Tişört mü dersiniz artık, nasıl kabul edersiniz? İki tane de öyle bir şey göstereceğim. Bir tanesi bu. Şöyle alalım. Bir tanesi de Red Bull. Arkasında da Red Bull yazıyor. Tişörtü. Polo yaka. Ama bunun kumaşı mesela forma gibi yani. Bunu hani bayağı güzel bir kumaşı var bunun. O yüzden bence forma yani, bildiğimiz bu. İşte burada markalar markalar falan var. Normalde şu önde Red Bull yazıyordu. Kocaman kırmızı bir şekilde. Bildiğin göğüs sponsor gibi böyle. Ama ben öyle olmasını istemedim. Bu versiyonunu aldım. Şu Fenerbahçe'nin şu sponsoru var ya, o şeydeki onun gibi saçma sapan gözüküyordu yani. O yüzden onu istemedim. Aynen. Böyle daha çok hoşuma gitti, aldım. Dediğim gibi kumaş da bayağı kaliteli. Red Bull seviyorum. Tabii benimki birazcık Verstappen'den dolayı ama Verstappen takım değiştirse bile Red Bull'da takip ederiz, sen niye etmeyelim. Hani Red Bull'un çok bir şeyi yok. Sevmediğim yanı yok. Saçma çok uyuz oldum. Videoyu bile baştan çekebilirim şu an, neyse. Son olarak da bunun kumaşı da hiç forma gibi değil ama yani sırtında numara yazıyor. Açıkçası sırtında numara yazan her şey benim için formadır diyerek gösteriyorum. Şu kuru kafayı görenler zaten anlamıştır. One Piece, One Piece, One Piece, One Piece, One Piece forması. Hasır şapka tayfası yazıyor burada da. One Piece izliyorum. yedi yüzüncü bölümde falan. bir Mayıs'ta başladım ve işte yedi yüz bölüme geldim. Eylül'de, Ekim oldu işte, Ekim falan.
O kadar sürede yedi yüz bölüm izledim. Güzel, bayağı güzel anime. Yani izlediğim en iyi anime asla diyemeyeceğim. Çünkü henüz bitirmedim. Henüz kendisi de bitmedi zaten. Bittikten sonra belki bu fikrim değişebilir, değişebilir ama ben hala Naruto ve Hunter x Hunter'ı daha çok seviyorum. Ama tabii bu One Piece kötü demek değil yani. Bu da o yüzden bayağı hoş. Şöyle on numara falan görünce arkasında forma gibi yani direkt alayım dedim. Tabii ben on numarayı çok sevmem ama güzel yani, neden olmasın. Hazır şapka, hazır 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 şapka, hazır şapka type. Güzel. Anime güzel ya. Yani One Piece inanılmaz bir evren ve müthiş, ne denir böyle senkronize ve uyumlu yazılmış, geçmiş gelecek güzel bağlanıyor yani birbirine. O yüzden o yüzden zaten bu kadar popüler ve bu kadar güzel kaliteli. Yeni nesil böyle saçma animeler izleyeceğinize yirmi otuz bölüm One Piece'e başlayın. Adam gibi One Piece izleyin, bence daha iyi. Gerçekten daha iyi. Yeni nesil animeler özellikle bu sezon çok çok kötü. Ben zaten bundan çok şikayetçiyim. Hiçbir animenin yeni sezonunda güzel devam etmiyor. Yeni güzel anime çıkmıyor falan. Neyse, bunları başka videoda belki konuşuruz. O videoya kadar da görüşürüz diyorum. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere, görüşmek üzere, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz.